Ayın ilk gününden son gününe kadar yaptığın performansı aslında puana dönüştüren bir sistem aylık puanlar. Derslikte hem genel puanınız hem de aylık puanınız bulunuyor. Aylık puanımızın bulunmasının bazı öne çıkan noktaları var. Özellikle öğretmenlerimiz o ay içerisinde bizim nasıl değerlendirmeler yaptığımızı, nasıl bir performans sergilediğimizi ölçmek için buraya sıkça göz atabiliyorlar. Bu da bizim için daha kullanışlı olmasını sağlıyor. Yine bunun yanında herkes biliyorsunuz Derslig'e aynı anda başlamıyor. Bazı arkadaşlarımız aylar öncesinde başlamış oluyor ve genel puanları bize çok uzak olabiliyorlar. Ancak bizler genel sıralamada onları kısa sürede belki yakalayamayacağız. Ancak aylık puanlarımızla onların da aylık sıralamalardaki yerini görebiliriz. Yani Derslig'in en yüksek puanına sahip olan arkadaşımızı bile içerisinde bulunduğumuz ay aylık performans anlamında geride bırakabiliriz. Bu da bizim daha fazla çalışma isteğimizi yerine getirebilir. Hem kendimizle hem de rakiplerimizle eğlenceli bir şekilde yarışma olanağı bulmuş oluruz. Yine bunun yanında da sizlere ayrıca söylemek istediğim şey ödüller kısmı var biliyorsunuz. Bu ödüller kısmında da rozetler var. İşte aldığımız bu rozetler de aylık sıralamalarımıza göre belli oluyor. Bu yüzden aylık performansınızı üst düzeyde tutmaya gayret edin.